Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün harika bir gün. Bugün Ali Uras'ın doğum günü için alışveriş videosu çekeceğiz. Tabii ki Ali Uras'a diyeceğiz ki onun sevdiği bir arkadaşı var Anıl. Onun doğum günü var. Onun için hediye alacağız diyeceğiz. Ama aslında bu hediyelerin hepsi Ali Uras'ın olacak ve Allah'ım Ali Uras yarın çıldıracak. Tabii ki yarın da bunun ayrı bir videosu gelecek. Önce alışveriş videosunu çekiyoruz ama Ali Uras'a ne diyoruz? Senin doğum günün değil diyoruz. <laughs>
Bu niye mutsuz?
Ömer Kayra'ya hediye yok diye.
Ama gidelim artık.
E şimdi senin doğum günün değil anneciğim, ben ne yapayım? Kardeşimin doğum günü. O yüzden böyle şeyler yapma. Hadi sen de mutlu ol. Sana da belki bir hediye alırız. <laughs>
Oyuncak sakız.
Sakız mı?
Ha, sakız alalım ya da oyuncak.
Baban sana belki bir sakız alırmış. Bakalım, evet Ali Uras tam okul çıkışı arkadaşlar. Şimdi Ali Uras'ı alıyoruz. Alışveriş videosuna başlıyoruz. Hadi gelin bakalım. Hemen aşağı iniyoruz. Ali Uras'ı alıyoruz. Bakayım Ali gelmiş mi? Bakalım geliyor mu? Hala gelemedi ya.
Çatma etmiş acaba ya?
Ay aynen. Aha geliyor geliyor geliyor. Ömer Kayra geliyorlar. Yaşasın. Ali Uras okuldan geliyor. Evet, Ali Uras geliyor arkadaşlar. Çok şaşıracak, çok mutlu olacak. Ali Uras, anneciğim sana bir sürprizim var. Ne biliyor musun?
Ne?
Bugün nereye gidiyoruz biliyor musun?
Bilmiyorum.
Ali Uras şok oldu. Arkadaşın Anıl, Anıl için doğum günü hediyeleri alacağız. Olur mu?
Hadi.
Hadi o zaman nereye gidiyoruz? Ali oraya değil, oraya değil. Ali Uras yanlış yere gidiyor. <laughs> Buraya gel çocuğum. Çocuk mutluluktan yolu şaşırdı. <laughs> Murat çocuğu al, çocuk gitti. Ali gel, Ömer koş kardeşini getir. Ömer koş kardeşini getir. Murat çocuklar gitti.
Bak nereye gitti?
Mutluluktan gitti Ali, öyle gitti baksana.
Nereye geldi?
<laughs> Gaza geldi çocuk gitti.
Ana diğeri gitti.
Diğeri de gitti.
Nereye gidiyorsun?
<laughs> Çocuklara bakmaya gidiyorum.
Beni bırakma. Ana gitti. Gidiyor.
Hadi hadi gidelim. Ay doğru yol.
Nerede? Bire bire kandırıyor ya. Nereye gideceğiz sanki?
Doğru yola. O taraf olur mu? Aşağı ineceğiz de arabaya gideceğiz. O taraftan nereye gideceğiz anneciğim?
Yürüyerek, yürüyerek gideceğiz.
Hadi hadi hadi. Aa, bir de kandırıyor ya.
Sen de bir hemen gelsen ya.
Asansöre binip eksi ikiye. Eksi ikiye Ali, eksi ikiye arabaya bineceğiz oğlum.
Aynen.
O tarafa nereye gidiyorsun?
Merdivenden mi indin? Çok asansör çok yukarıda.
Ne yapıyorsun?
Altıda geliyor geliyor.
Biliyor musun?
Beşte, dörtte, üçte, ikide, bir.
Üçte, ikide.
Hadi hadi hadi.
Yok hızlı gittin sen.
Aa. Evet bakalım Ali Uras arkadaşına ne hediyeler seçecek. Çok heyecanlıyız. <laughs> Montu da giymedim. Çocuğu kapıdan alırız. Okul çıkışı hemen aşağı ineriz diye. Çocuk aldı başına gidiyor.
Aynen.
Dondurdu bizi.
Biri beni kandırdı.
Senin montun nerede?
Arabada. Yaramaz Ali, koş hadi koş.
Hadi gelin.
Gidelim. Oh be, sonunda gidebiliyoruz hadi. Hadi hadi hadi. Araba gelmesin, dikkat edin. Bu çocuklarla alışverişe çıkmak iyi bir fikir miydi bilemiyorum. Ama Ali Uras yarın çok mutlu olacak, şaşıracak.
Para?
Para senden. Benden değil o kesin. Ne oldu Murat'cığım? Kapıyı aç. Hadi.
Arabanın benzini bitti.
Hadi hadi üşüdüm hadi. Aa başka benzin bitmiş. Çocuklar hadi. Koş hadi koş koş koş. Koş Ali. Alışveriş başlasın hadi. Hadi bakalım. Hemen arabaya. Geç kaldık geç kaldık hadi. Daha saat kaç oldu?
Ana.
on dakikadır on beş dakikadır bekliyoruz.
Al montum burada. Montum burada.
Tamam. Orada kalsın, giderken giyerim. O zaman alışveriş videosu başlasın bakalım.
Gidiyoruz o zaman. Fighting.
Hadi bakalım. Gidiyoruz. İnşallah da trafik yoktur.
No, gitmiyoruz.
Murat bu arabayı da en kısa zamanda bir yıkattır istiyorsan. <laughs> Araba bayağı bir.
Dikkatli mi?
Yok yıkattırırsın.
Bizim ayımız istersen.
Evet. Geldik bakalım. Çocuklar inin bakalım. Hadi Muratçığım. Ali bekle. Ömer hadi çok yavaşsın. Montlara gerek yok. İçeri gireceğiz zaten. Sıcak içerisi. Ali araba gelir buraya gel. Hadi tut çocukları gidiyoruz. Ne?
Buradan buradan.
A V M'nin girişi nerede? Ne tarafta?
Böyle gelin.
Böyleymiş.
A iki.
Bu tarafa. Bu tarafa Ömer Kayra. Giriş buradanmış. Ha, oradan mı giriş?
Montu çıkarttı mı bu?
O üşüyor. Ömer kendine gel. Arabalar var burada. Nerede giriş Ömer? Giriş nerede? Giriş giriş. Ha. Ömer girişi biliyor, koşuyor. Hadi bakalım Ali Uras çabuk ol. Abin girdi bile. Çok soğuk. Ömer sakin ol anneciğim. Evden çıkarken bu kadar mutlu değildin. Ne oldu? Alışveriş yapacağız diye çok mu mutlu oldun? Ha?
Belki bana bir şey alırız.
Belki sana bir şey alırız. Hani babanlar nerede? Bir dakika Ömer, babanlar yok.
Ha, arkadan geliyorlar.
Ha, neredeler? Nerede kaldılar? Hadi Ali Uras. Aa, çok yavaşsın ya. Çok yavaşsın anneciğim. Bakalım Ali Uras neler seçecek. Ay çok kalabalık bugün burası. Çok kalabalık. Çocuklar mı?
Tuttum.
Sakızı mı yuttu?
Yanlışlıkla.
Eyvah eyvah. Hadi yürüyen merdivene.
Yanlışlıkla sakız tuttum.
Ali Uras sakızı yutmuş.
Hadi hadi.
Hadi çıkın bakalım.
Yanlışlıkla.
Bakalım Ali Uras bugün ne hediyeler seçecek.
Yanlışlıkla sakız tuttum. Bir şey oldu mu?
Burada dans edelim.
Olmaz olmaz.
Olmaz, bir şey olmaz. Sakızı yutmuş. Evet.
Ben dedim.
Ömer yerinde duramıyor.
Ama ben yine sakız almak istiyorum.
Ali düşündün mü? Aklında bir şey var mı?
Hiçbir şey yok. Orada görün.
Orada görünce. Orada görünce alacakmış.
Ama ben yeşil
Ali dur, uslu dur bakayım.
E sen kendine görürsün zaten. Sen oyuncak konusunda iyisin.
Hadi bakalım. Evet çocuklar çok heyecanlı. Bakalım neler alacağız neler. Siz oradan, siz oradan geçin. Oradan geçin, ben buradan geçiyorum. Aferin size. Gelin bakalım. Gelin bakalım çocuklar. Aa, Ali Uras. Bak burada ne var? Tıraşlı olsak mı acaba?
Olur.
Ha?
Saçını düzelt.
Saç, Ali Uras saç tıraşı da olalım mı?
Aynen.
Ha?
Hayır.
Hazır gelmişken olalım.
Hayır.
Kaçma gel. Hazır gelmişken tıraş olalım.
Olmaz.
Olalım mı?
İlk abi.
İlk kim olsun tıraş?
Ben, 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 ben.
İlk Ömer Kayra olmak istiyor. Tamam ama şu an sıra var, bekleyelim.
No.
Evet, alışverişten önce bir de tıraş olacağız.
Hmm.
Evet, alışverişten önce tıraş olacaksın.
Ama ilk abi, ilk abi.
İlk Ömer Kayra mı olsun?
Ha.
Evet, ilk Ömer Kayra tıraş olacak, sonra Ali Uras. Ya da beraber. Bence beraber.
Hayır. Ama ben bunda da oynayacağım onu.
Aa, arabalarla oynayacaksın. Ali Uras, arabalarda gözün mü kaldı? He? Arabalarda gözün mü kaldı? Geçen burada bir tane kırmıştın değil mi?
Evet.
Gözün kaldı değil mi? Evet. Çocuklar tıraş olmak için hazırsınız değil mi?
Ama ilk başta abi.
İlk başta abim mi olacak?
Tamam.
Hadi bakalım. İlk Ömer Kayra.
Ben de oyun oynayacağım.
Ömer sen bu tarafa.
O tarafa. Ben bu tarafa.
Evet, Ömer arabayı tercih etmedi.
Hadi gel bakalım.
Evet.
Gel.
Ali Uras arabayı tercih etti.
Montunu ver, montunu ver.
Ali istersen montunu çıkaralım.
Hadi otur beş montu.
Montlu bunu alırsın. Montumuzu çıkarttık. Evet. Zaten saçlar en son sizin işte kesmiş olduğunuz gibi.
Yanları alıyoruz.
Aynen klasik her zamanki gibi.
Şöyle Ömer'de bir şey yapalım.
Hangi?
Evet.
Şöyle şöyle düzeltelim mi? Şöyle bir şurada tam benimki gibi var ya.
Ömer'in saç modelini de şimdi gösteriyoruz.
Tamam abi.
Şuraya bir tane, bir de şuraya şöyle bir tane.
Evet.
Tamam abi.
Değil mi?
Ee, Ali Uras hemen oyuncaklarına kavuştun.
Niye?
Değil mi?
Buradan böyle tarıyor.
Tamam abi.
Hatta şey, ben bir
Yaslan.
zor olur mu acaba?
Murat'cığım istersen model göster. Evet, şimdi Ömer'in saç tıraşı için model gösteriyoruz.
Şöyle bir şey düşündük şöyle.
Bakalım olur mu?
Olur, olur abi. Üstleri böyle uzun kalsın abi.
Evet.
Yani yanlarında şöyle ince e,
Yanları böyle
Evet, model seçiyoruz Ömer'e.
yanlar böyle.
Saç modeli. Ali Uras'ın modeli belli zaten. Her zamanki gibi değil mi Ali Uras? Evet. Araban da çok güzel.
Evet. Ömer Kayra'nın modelini belirledik arkadaşlar. Bakalım istediği gibi olacak mı? Geçen sefer biraz uzun bırakmıştık. Bu sefer bayağı bir kısa yaptırıyoruz. Ali Uras'ınki her zamanki gibi değil mi anneciğim?
Evet.
Hemen zaten başladık. Bakar mısın ne kadar kısaldı? Ali Uras'ın tıraşı çok çabuk bitiyor. Hemen bitiyor. Değil mi? Fazla uzun sürmüyor.
Ona zaten yarım para vereceğim ya.
<laughs> Yarım falan.
Kendim.
Ali bak burada açabiliyorsun T V'yi. Açalım mı bizim Babişko T V'yi?
Açmayalım.
İstemem mi?
İstemiyor.
O elinde şurada oyuncaklar var.
Şimdi oyuncaklar var ya, istemiyor. Ömer Kayra'nın saçları çok uzamış.
Aynen.
İstersen şöyle geç Muratçığım.
Ama onu öyle çıkartma, hayır.
Aa, onu çıkartırsan bak ne olur Ali? Bak yaptığına bak.
Her yeri,
Onu çıkartırsan ne olur?
her yeri kır olur.
Her yerin kıl olur da. Oyuncakçıya gideceğiz, video çekeceğiz. Alışveriş yapacağız da. Üstünü şeyini çıkartıyor. Evet. Çocuklar tıraşta. Bakalım buradan ne hediyesi seçecekler. Yarın büyük gün değil mi?
Evet.
Ali Uras hazırlanıyor. Ömer gitti saçlar. Saçlar gitti.
Ben önde yapsam biraz uzun bırakıyorum çünkü hep şey dalgalı olması için.
Evet, önleri uzun seviyoruz.
Ama çok artık bugün çok uzayacak ya.
Ben uzun seviyorum.
Çok bugün çok uzayacağı için biraz onu kestiririz.
Yarın büyük gün, değil mi? <laughs> Hadi bakalım. Bekliyoruz. Evet, hadi bakalım. Tıraş bitti.
Hadi kolay gelsin diye.
Amca. Altı nerede?
Ömer sen kolay gelsin de.
Hadi.
Tam ufak.
Söylüyorlar.
Hadi bakalım. Gelin bakalım. Aa, bu arabaları alabiliyor muyuz? Bunları alamıyoruz değil mi? He? Bunlar paralı mı?
Evet.
Hadi Ali Uras ne istiyorsun?
Kucak istiyor, kucak.
Kucak olmazsan artık büyüdün Ali Uras. Ne kucağı?
Hadi hemen buraya gideceğiz, buraya hemen geldik.
Aa, bak abim bindi bile. Ali abin gidiyor. Abin gidiyor. Koş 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 koş. Hadi. Hadi oyuncakçıya gidiyoruz.
Bir, iki, üç. Ne istiyor?
Ali kucak olmaz, hayır.
Duramıyor, duramıyor, duramıyor.
Aa.
Ali, hadi bir dakika.
Olmaz.
Yıl açıldı.
Kucak olmaz, hayır. Neredeydi oyuncak mağazası? Çocuklar. Orada değil oyuncak mağazası. Ali Uras yanlış tarafa gidiyor. Ali Uras kaybolacak. Ali kaybolursa. Ali buraya gel çocuğum. Nerede? Ah, ah bulduk. Çocuklar. Aa. Ali Uras bak burada. Koşun bakalım içeri. Bakalım neler alacağız. Çok heyecanlıyım. Çocuklar neler seçecekler. Neredeler? Aa, kaybetti.
Ben direkt saçtım.
Onu mu alacaksın arkadaşına? Olmaz. Gel bakalım. Evet. Neler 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 var bakalım. Hadi bakalım çocuklar.
Ömer.
Ben çok güzel.
Ne o? Aa, bu timsah mı alacağız?
Anne biz bunu alacaktık.
Bunu mu alacağız?
Aynen çok güzel.
Aa, bunu seçtiler. Bu da gerçekten çok güzelmiş.
O benim, o benim, bu benim.
Oo çok güzel ya.
Aa, bunu mu istiyorsunuz?
Bu da çok güzel. Bunu kendimiz alalım.
Anne sen
Ali Uras diyor ki bunu kendimize alalım. O da çok güzelmiş. Patates kafa.
büyük
Ali.
Ay çocuklar çıldırıyor.
arabaya da var.
Büyük diye dediğim bu Ömer.
E, neyi seçeceğiz?
Ali.
Oo arabaya bak.
Çok büyükmüş, çok güzelmiş.
Patates adamı ben alırım.
Patates adam.
Bana, bunu bana alırsın.
Sana mı alalım?
Ben de, bana da bunu aldım kendime.
Bunu.
Ömer Kayra da timsah istiyor. Çok güzelmiş Ömer.
Görüyorsun bunu herkes ister.
İstiyor musun bunu?
Evet. Zaten babam bana bunu göstermişti.
Ömer Kayra da bunu istiyormuş.
Bunu alacağız demişti. Şimdi gelmişken alalım bari.
Bunu istiyorsun. Ömer Kayra timsah seçti.
Yay.
Bu en sevdiğim oyuncak.
Aa, bir dakika, Ali Uras nereye gitti? Sen onu aldın da.
Abla şuna bak, bu gizli bölge.
Patates adam.
Sen patates adam mı istiyorsun?
Anne sen bunu gördün mü gizli?
Ama kendime.
Kendisini istiyor.
Anne bak şurada bir gizli bölge var.
Arkadaşına da seç. Aa.
Gizli bölgeye bak ya.
Bakayım.
Şimdi bir gizli bölge var baba.
Hadi bunu oyalanmayın.
Aha.
Başka ne vardı? Murat'cığım seçtiniz. Seçtiniz mi?
Bakıyor. Çocuklar bakıyor.
Anne evet.
Yok o güzel değil.
O güzel değil ya.
Onunla oynama.
Aynen.
O güzel değil. Onu beğenmedim.
Kral Şakir abi.
Ali hadi hadi. Çok güzel şeyler seçmek istiyoruz.
Patates adamı aldım ben.
Bir tane timsah aldık. Başka?
Şimdi gör ben de bakayım.
Kılıçlar var orada. Onlar ne öyle?
Hatta bak benim elime bak.
Belki daha iyi.
Sen benim elime bak. Benim korsan elim var. Ah! Çok kötü vurdum. Tamam.
<laughs> Ömer Kayra.
Aa, hadi biz korsanız.
Yapmayın öyle şeyler. Oğlum oyuncakçının içinde.
Al korsan şeyleri.
Bırakın şunları. Hadi hediye seçeceğiz.
Ben bu.
Babanız gitti bile, hediyeleri aldı.
Ben aldım.
Başka?
Kendime aldım bunu ben.
Hadi al kıl saçı.
Başka neler var?
Kendime aldım.
Babanız nerede?
Aa, patates.
Neler seçtik acaba? Ömer Kayra o ne?
Çok güzel bir oyuncak seçtim.
Ömer Kayra kılıç takımı. Bunu mu seçiyorsun?
Kıl sakın çok güzel.
Evet. Ali Uras başka?
Hatta buna bak. Hatta buna bak sen.
Aa,
Bu şey çıktı.
çok güzelmiş.
Böyle. Şimdi bir kolu var. Böyle kafalığı var.
Evet, çok güzel.
Bunu alalım mı ona?
Oho.
Şunu alalım mı? Ona.
Evet, hediyeleri seçiyoruz.
Al silah.
Başka?
Ben bunu kendime aldım.
Tamam, başka. Gel Ali babana bakalım. Ali babanı bul.
Patates adam.
Bir dakika, babanız nerede?
Patates adam.
Bulamadı mı bir şey?
Yok. İki tane oyuncak
Patates.
Aha.
buldum o kadar.
Burası satranç gibi bak.
Başka oyuncakçı var mı burada?
Ben patates adam alalım.
Ali Uras hadi karar ver. Ne seçeceksin?
Ben verdim bu.
Armağan oyuncak var. Bir de oraya bakalım onlara.
Başka?
Ama bunu bırakmayayım.
Tamam, o tamam bunu aldık. Bunu ver babana. Bunu aldık.
Bunun parasını öde.
Bak tamam bu bende. Tamam.
Tamam, parasını ödeyeceğiz. Başka?
Aa bir de bak bu var.
Aa, ne var orada?
Aha. Aha. Bu daha büyüğü.
Bumblebee mi var yoksa?
Yok bu.
Bak kendinin açılabiliyor.
Aa, timsah.
Bak ağzına bak, kendinin açılabiliyor.
Evet.
Ali.
Ay.
O zaman şöyle gösterelim bence bak. Bu çok güzel.
Bak bu
Bu da
Aha.
ağzına bak.
çok güzel. Bence evet, bence bu. Sonra bu. Sonra Ömer'in kocaman büyük timsahı.
Bu.
Üç tane. Harika.
Ali.
Ben bunlara bayıldım.
Buraya bak.
Gerçekten bu üçüne bayıldım.
Ali çok güzel
Çok güzel.
Bak üç tane sana var.
Üç tane.
üçlüye bak.
Aa, Ali Uras hangisini sevmedin? Hepsi çok güzel.
Bak.
Bence şu çok güzel.
Bak sen şuna bak. Bu da çok güzel.
Bu da çok güzel.
Bu da
Ha evet bak.
Bu üçünü de almalıyız. Değil mi?
Evet bence de.
almalıyız yani.
Evet, bu üçünü de alıyoruz.
Tamam.
Evet. Hadi Muratçım kasaya, bu üçünü de alıyoruz.
Kasaya mı?
Evet, kasaya gidelim.
Tamam.
Çok güzel. Ay, şu Batman'ler de çok güzelmiş şu maskeler. Ali Uras ben bayıldım. Hepsi çok güzel. Acaba ne alsak? Ömer Kayra ne seçiyorsun? Ömer gitti. Ömer ne seçecek acaba? Bilmiyorum. Gitti. Nereye gitti acaba? Oğlum şimdi top oynamanın sırası mı? Hadi hediyemizi seçelim hadi. Ne alacaksın kardeşine? Hadi bir hediye seç hadi.
Kardeşim. Yani doğru.
Hadi. Hadi.
A- aklım karıştı onu alacağım diye.
Ali Uras'a bir hediye seç. Aynen. Hadi hemen seçelim. Ali Uras'a bir hediye seçelim. Oğlum burası kız tarafı.
Burası kız yeri.
Baksana hep Barbie düşürdün çabuk. Burası kız tarafı.
Ver ya. Yok burası geç geç.
Çabuk çabuk hemen hediyemizi seçmemiz lazım. Acaba ne alsak? Ne alsak?
Alma.
Güzel bir hediye düşün.
Tamam.
Onu mu alacaksın Ali Uras'a?
Evet.
Çok güzelmiş Ömer. Tebrik ederim. O olur mu sence?
Bana biraz. Bana göre biraz.
Olmaz. Ömer Kayra neredesin? Şunu alıyoruz. Tut Ömer. Bunu alıyoruz bir. Bir de altın, altındaki Süpermen'i alıyoruz.
İki. Tamam.
İkisini alıyoruz kardeşine, tamam mı? Göster bakalım. Arkadaşlar biz bu ikisini Ali Uras'a alıyoruz tabi, haberi yok.
Bu bir Flash, bu da Superman.
Evet. Evet, bu ikisini de aldık. Hadi bakalım. Ömer Kayra. Ömer sen şimdi kasaya git. Hadi hadi. Ali görmeden kasaya git.
Tamam.
Ömer hemen kasaya git. Onları baban ödesin. Koş. Onları baban ödesin hemen. Oğlum koş, kardeşin gelecek çabuk.